Selamlar Fatih Bey.
Selamlar Emre Bey.
Nasılsınız Fatih Bey?
Çok şükür.
Biraz yorgun görünüyorsunuz Fatih.
E, normal yorgunum. E, çok koşturuyoruz. Her sabah çok erken kalkıyorum biliyorsun. İşte beş buçuk altıda kalkıyorum. Yazılarımı e, son bir gözden geçirip e, yeni bir şey varsa onları ekleyip sana yolluyorum. E, ondan sonra gündem, toplantılar, sizle olan toplantılar, sağa sola koşuyoruz falan. Biraz hafif bir yorgunluk var, tatlı bir yorgunluk var, evet haklısın. Uykusuzum biraz.
Umarım bu yorgunlukların
Bir de üstüne sıcak gelince iyice fena oluyor yani.
umarım bu yorgunlukların güzel karşılıklarını alırız Fatih.
Vallahi alıyoruz galiba yani çok e, videolarımız izleniyor, işte yazılar okunuyor. Yani beklediğimin üstünde bir e, okuma var. Yani Habertürk'ten ayrıldığımda hani Habertürk'ün e, Habertürk'te ciddi bir okunma oranım vardı. İnşallah ona yakın bir şey tuttururuz diye e, konuşuyorduk. E, bildiğim kadarıyla üstüne çıktık e, onun.
Aynen.
Yani Habertürk okunduğumdan kişi bazında, tekil e, bazda galiba yüzde kırk daha fazla e, okunuyorum. Bu ciddi bir e, rakam bir yazar için. E, yazarın etkisi öyle, e, dönüşler öyle. O yüzden yorgunluk gerçekten tatlı bir yorgunluk yani. Keyifliyim.
Hemen dünkü yazınızda, daha doğrusu bugünkü yazınız ama biz yarın yayınlayacağımız için e, dünkü yazınız oluyor. Levent Gültekin'le bir telefon görüşmesi yaptınız. Üzerine bir yazı yazdınız.
Evet.
E, bununla ilgili hemen Twitter'da T T oldu, e, konuşuldu, tartışıldı.
Evet.
Bununla ilgili ne gibi tepkiler aldınız? Size ne dönüşler oldu?
Şimdi dün ilginçtir. Dün sosyal medyada, dün yazdığım konularla ilgili sosyal medyada birkaç ayrı başlık halinde e, dediğim en çok konuşulan konu haline geldi. Bir şey ifade ediyor mu bilmiyorum yani. Bu, bu, çünkü bazıları çok abuk sabuk şeyler de e, T T dediğiniz şeyden oluyor ama e, işte Celal Şengör meselesi T T oldu. E, bu şeyle ilgili, C H P ile ilgili e, sözlerim e, bayağı bir e, konuşuldu. E, bir de Tanju Özcan meselesi bayağı bir e, haber oldu. Çünkü dün akşam da Tanju Özcan, e, önceki akşam da Tanju Özcan'la bir konu, telefon konuşması yapıp onu aktardım e, dünkü yazımda. Bütün bu meseleler gündem oldu. Ama tabii Levent Gültekin meselesi ciddi bir şekilde e, karşılık buldu. Beni pek çok kişi e, aradı bununla ilgili ama bunlardan biri önemliydi. E, yazımda şunu yazdım ben e, dünkü yazımda. Levent Gültekin'in Cumhurbaşkanı adayı olmasının yüksek egosuna bağlamıştım. O da dedi ki bana, e, hayır ego ile ilgisi yok. Bir grup iş adamı, bir grup akademisyen, e, bazı isimler de verdi. İşte e, Üstün Ergüder dedi, Cem Boyner dedi. E, be, beni dedi aday ol diye zorladılar dedi. Çünkü aday olursan en az yüzde iki oy alırsın muhafazakar kesimden ve bu yüzde iki oy da seçimin ikinci tura kalmasına sebep olabilir e, dediler. Ben o yüzden çocukça bir hevesle aday oldum dedi. Ben de bunu yazdım. Dün yazının yayınlanmasından dakikalar sonra beni Cem Boyner aradı. Cem benim çok eski bir arkadaşım, tanıdığım bir isim.
Dedi ki Fatih, ben böyle bir şey demedim. Ben, ben dedi Levent Gültekin'le hayatımda konuşmadım, karşı karşıya gelmedim. Evet dedim, medyadan biliyorum, sosyal medyadan biliyorum, konuştuklarını duyuyorum falan filan ama dedi, ben dedi kendisine yani bırak Cumhurbaşkanı aday ol, adayı ol diyecek bir samimiyet veya bir etki bir etki. Ben de kendisine tanışmıyorum bile dedi. Yani ben ne gördüm, ne konuştum, hiç böyle bir şey yok dedi. Tabii ben de şaşırdım açıkçası yani çünkü dün Levent Gültekin bana bunları söylerken e, ben Cem Boyner deyince Cem Boyner, bildiğimiz Cem Boyner mi dedim. Evet e, dedi. E, Cem Boyner de hayır ben Levent Gültekin'i tanımıyorum dedi. Çok garip bir e, durum ortaya çıktı. Tabii bu Gültekin'in e, inanılırlığı, söylediklerinin inanılırlığıyla ilgili de ciddi bir soru işareti yaratıyor e, kafalarda. E, Cem Boyner tanımıyormuş bile. E, bu, bu ilginçti. Sonra İsmail Saymaz e, gazeteci kardeşimiz e, aradı. O da dedi ki e, evet abi dedi, doğru bunları bana söyledi şey dedi Levent Gültekin ama dedi bütün meseleyi bir e, Alevi Sünni bakış açısına indirgediği ve Türkiye'de seçimlerin sanki C H P'yi Alevilerin partisi, e, A K P'yi de Sünnilerin partisi haline getirip onun üzerinden Türkiye'de bir siyaset ortamı yaratılmak istediğine dedi çok fazla inandırmıştı kendini. Ben de dedi bu söylemini inandırıcı bulmadığım için dedi onun söylediğini ciddiye almadım ve bunlara da ilgili yayınlama falan gereği de bununla ilgili bir yayın yapma gereği de duymadım dedi. Hatta ben de İsmail'e dedim ki yalnız dedim Türkiye'de bir Alevi-Sünni eksenli bir siyaset yaratma arzusu benim de dedim yaklaşık bir sekiz on senedir dikkatimi çeken bir unsur haline gelmeye başladı dedim. Olabilir abi ama dedi sadece bunun üstüne yaslamıştı dedi. Bu bana doğru gelmediği için ben dedi onun sözlerini çok doğru bulmadım ve yayınlamadım e, anlattığı hikayeleri. E, yoksa dedi başka bir niyetim yoktu diye yayınlamakla ilgili. Nevşin Mengü ve Fatih Portakal'dan bir e, yanıt bir şey gelmedi zaten bununla ilgili.
Yani aslında herkesin birbirini yalanladığı,
Yani artık Türkiye çok garip bir ülke haline gelmiş. Yani kimse doğruları söylemiyor. Herkes karnından konuşuyor. Kimse bağımsız değil. Herkesin bir takım garip bağlantıları var. O onun adamı, bu bunun adamı. Yani arayıp bazı gazeteciler veya işte bazı eski bürokratlar, eski dışişleri, eski içişleri mensupları veya bir takım eski siyasetçiler arayıp öyle hikayeler anlatıyorlar ki diyorum ki eğer bu anlatılanların yarısı doğruysa zaten biz boşu boşuna uğraşıyoruz burada. Yok işte o Almanların ajanı, yok bu Fransızların adamı, yok bu Amerikalıların bir... Anlatıyorlar ve bunu da kendi ölçülerinde mantık çerçevesi oturttukları için dinleyene de böyle acaba mı falan dedirtecek noktaya geliyor. Ama yani eğer hakikaten buysa yani Türk siyasetinde herkes bir işte o Amerika ve İngiltere'nin adamı, işte bunu aslında oradan onlar destekliyor, bu o yüzden tutuklandı, onu bilme.
Allah ya Rabbim diyorsun yani. Eğer bunlar doğruysa, yani Türkiye'de anlatılan bu anlatılan bunca hikaye doğruysa, yani siyasetteki herkes birinin bir şeyiyse ve hiçbiri Türkiye'nin bir şeyi değilse, yani bir tane millisi yok anladığım kadarıyla işlerinde anlatılan hikayelere bakarsan, abi nedir bu diyorsun.
Yandık.
Peki olabilir mi? Vallahi oh, hani olmaz da diyemezsin, bilemezsin. Ee, ama e, yani o zaman yapmamız gereken şu. Herkesin siyasete girmesi lazım. Herkesin siyasete girmesi lazım. Herkesin partiyle üye olması lazım. Partinin demokratik, demokratik hale gelmesi için çaba göstermesi. Yoksa gerçekten eğer buysa bu pro, siyaset işi, Türkiye'deki siyaset işi siyaset bezirganlarına, siyaset tüccarlarına, profesyonel, profesyonelleşmiş siyasetçilere bırakılacaksa eğer bu dedikleri bir vadede de doğru olabilir yani. Çünkü profesyonelleşmiş bir siyasetçiyi satın almak kolaydır. Çünkü profesyoneller zaten satılıktır.
Alakalı bir soru soracağım Fatih Bey. Gençlerde aslında şöyle bir şey var. Siyaset zaten bizim hayatımızda çok fazla.
Evet doğru.
Biz bu siyasete bu kadar dahil olmak istemiyoruz. Yani siz şu an diyorsunuz ki siyasete girmek lazım. Herkes bir parça taşın altına elini koysun.
Evet girmek lazım.
Ama gençler de
Girmek lazım. Girmek lazım. Yani bak, siyaset sadece bir siyasi partiye üye olmak değildir. Siyaset bir sivil toplum örgütüne üye olmaktır. Siyaset belli konularda sesini çıkaracak baskı grupları oluşturmaktır. Yani şimdi Türkiye'de bir, bir özellikle bu AK Parti tarafından ortaya bir şey, bir yanlışlık var. Siz bir sivil toplum örgütünde bir şey söylüyorsunuz. Hayır orada konuşamazsın. Gel buraya taşın altına elini koy. Ulan taşın altına ben orada koymak zorunda mıyım? Ben taşın altına elimi burada koyuyorum. Ne var yani? Sivil toplum örgütü olmak taşın altına koymak değil midir? İl, cübbeni çıkar da gel. Çıkarmıyorum ulan, niye çıkarayım? Allah Allah. Ben cübbemle bir adamım. O cübbenin de bir kıymeti var benim açımdan diyebilirsin mesela. Öğretim üyesi, hukukçu, bilmem neci falan. Bilmem neni çıkar da gel. E de, donumu, donumu da mı çıkarıp geleceğim yani? Böyle bir şey olabilir mi abi? Herkes birini bir şeyi çıkarıp da gel, gel diyor. İnsanlar sivil toplum içerisinde görev alarak, kendi işlerini iyi yaparak ve bunun yanı sıra da sivil toplum içerisinde bir takım görevler alarak illa siyasi parti değil, siyaset yapabilirler. Ama siyasi partiye girmek de Türkiye gibi ülkelerde ayıp değildir. Hatta artık gereklidir. Çünkü abi senin demokrasin Batı demokrasi ayarında değil. Seçime zaten normal demokrasilerde, Batı demokrasisinde, oturmuş demokrasilerde seçime yüzde seksen sekiz, yüzde doksan, yüzde doksan beş katılım olmaz. Yüzde elli olursa öp başına koy. Çünkü zaten siyasetteki şeyler oranın o oturmuş sistemi içerisinde çok fazla bir şey değiştirmez. Yani diyelim ki ülkenin burnu sana doğru geliyor. A partisi gelirse hafif yana kayar, Eren'e doğru gider. B partisi gelirse biraz daha buraya kayar, Rıdvan'a doğru gider. C partisi gelirse Zeynep'e doğru gidemez mi? Zeynep bugün yok çünkü. Ama yani şu kadar bizde ise öyle değil. Bizde ise doksan, yüz seksen, O yüz seksen kendi içinde bir yüz seksen daha falan, özellikle söz konusu olan AK Parti ise bir oraya bir buraya.
yüz seksen derecedir.
O yüzden lazım bizde. Yoksa çünkü geminin burnunun bir derece iki derece sağa sola gitmesi hayatı çok etkilemez ama yüz seksen derece döndürüldüğü zaman gemi hayatı çok etkilediğini hep beraber yaşıyoruz. Nasıl yaşıyoruz? on üç milyon göçmenle, ee, bilmem kaç milyon kişinin katıldığı tarikat bilmem neleriyle, cenazeleriyle, işte e, kendini Tanrı'ya, Allah'a eş koşmuş neredeyse adamların eski günahlarınızın affıyla ilgili mesele kapandı, yeni günahlar falan meseleleri gibi ya da işte milli eğitimdeki bir takım rezaletlerle ya da yaşam tarzına artık müdahalelerin başlamasıyla ve daha bir sürü şeyle bedel ödüyoruz biz. O yüzden bunlar, bunlar Batı demokrasisinde konuşulmuyor. O yüzden o burnun nereye gideceğiyle ilgili olarak konuşacak kişilerin arasında ne kadar kalabalık ve ne kadar güçlü olursak, olursa insanlar o kadar o dengeyi sağlayabilirler. Ha, yarın biz oturmuş, yönü belli, yurdu belli, fikri belli bir demokrasi haline geliriz, olur. Ama şunu da söyleyeyim bak. Türkiye gerçekten çok tehlikeli bir yere doğru çok tehlikeli sularda yol alıyor. O yüzden de herkesin siyaset içerisinde olması lazım. Çok tehlikeli bir yere gidiyoruz. Bakın bunu bir kez daha söylüyorum. Çocuklarımıza iyi bir ülke bırakamayabiliriz. Bırakamıyoruz. Olan biten iyi şeyler olmuyor. Çıkan kokular iyi kokular değil. Çürümüş bir çöplüğün üstünde oturmaya başladık. Yani çete savaşları, uyuşturucular, ne ödüğü belirsiz göçmenler, amacı ne olduğu belli olmayan bir göç dalgasına göz yummalar, daha bir sürü abuk sabuk şey, yargıda olanlar falan. Bunlar çok kötü. Altımızda bizim bir çöplük var. Ve o çöplükteki metan gazı bir gün bir patlarsa hepimiz çöp yığının altında kalırız, ölürüz. O yüzden herkesin bu memleketin dertlerini dert edinmesi lazım. Veya beni ilgilendirmez. Abi seni ilgilendirmezse beni, beni hiç ilgilendirmez aslında. Ben gelmişim bilmem kaç yaşına. Bırakır giderim. Otururum bir kenarda, üç kuruş paraya da geçinirim. Ne olacak, ne yiyeceğim bu yaştan sonra? Ama bu, mesele, bu memleketin meseleleri hepimizin meselesi olmalı. Kendimiz için değil, çocuğumuz için, kendimiz için değil, torunumuz için, kendimiz için değil, torunumuzun torunu için, kendimiz için değil, bu ülkeyi kuranlara borcumuzdan ötürü, bu toprakları bizim toprağımız yapanlara borcumuzdan ötürü, Osman, Fatih Sultan Mehmet için, Yavuz Sultan Selim için, Kanuni için, çok sevdikleri, seviyorlar sonra Abdülhamit için, Atatürk için, hepsi için. Bizim bu memleketin her taşına sahip çıkmamız lazım. O taşları elimizden patır patır alabilirler. Yıllar önce, bunu anlatmam lazım. Yıllar önce bir Amerikalı siyasetçi, çok önemli bir siyasetçiyle Amerikan Kongresi'ndeki ofisinde buluşmuş, konuşuyoruz.
Ege ile ilgili bir mesele anlatıyorum ben. Daha önce bu konuyu duymamış. Bilmiyor Ege'nin Ege durumu. Ben dedim ki bir harita varsa üstüne gösterin dedim. Dedi ki bir harita getirin dedi. Böyle bir kutu içerisinde bir harita geldi. Bir Ege haritası. Açtık. Aa, başka bir Türkiye haritası var. Dedim ki bu harita geçerli değil dedi. İşte, ha dedi o geçersiz verdi. Topladı. Dedim ki geçersiz haritayı niye saklıyorsunuz? Haritalar zor çizilir. İleride lazım olur diye her şey her zaman saklanır dedi. Bir Amerika.
Ne kadar korkutucu bir cümle.
Haritalar zor çizilir. Ne zaman lazım olacağı bilinmez. Yani her çizilmiş haritanın bir gün gündeme... O yüzden bizim bu ülkeye dikkatli olmamız lazım. Diyorum. Cumartesi günü sohbeti bu ama bu, herkes bunu bilsin yani. Biz meselelere duyarsız kalma hakkına sahip olmadığımız bir coğrafyada, hakkına sahip olamayacağımız bir ortamda ne yazık ki hala yaşıyoruz. Evet, böyle olmayabilirdi ama oldu. Olduruldu.
Açıkçası bir yandan da korkmayın diyorsunuz. Çünkü ben şunu da görüyorum Fatih Bey. Hangi parti, parti olduğu önemli değil. AK Parti'ye üye olsa bir şeyle yaftalanıyor. C H P'ye üye olsa bir şeyle yaftalanıyor. H D P'ye üye olsa başka bir şeyle yaftalanıyor. İnsanlar bir şeyle yaftalanmaktan korktuğu için de.
Abi korkmayın. Kimse bir şeyden korkmasın. Bir ülkenin milli marşı korkma cümle kelimesiyle başlıyorsa zaten o ülkede e, durumun ne olduğunu çözmüş bir milli marş yazarı ve durumun ne olduğu farkında olan bir kurucu meclis var demektir.
Peki Fatih Bey, konudan biraz sapıyorum şimdi.
Sap.
Havalar çok sıcak.
Çok sıcak.
Yine orman yangınları başlıyor.
Evet.
Başladı.
Başladı.
Geçmiş yıllarda uçmayan uçaklar şimdi uçmaya başladı.
Evet.
Nedir bu konudaki yorumunuz? Yani bakımı yapıldı, düzenlendi, o gün uçmuyordu, bugün mü uçuyor? Yoksa başka bir şey mi vardı?
Herhalde başka bir şey olmalı. Herhalde başka bir şey olmalı. Hatırlıyoruz değil mi? Geçen yaz değil, ondan önceki yaz. Türkiye bütün yakın tarihinin, bilinen tarihinin en yüksek orman yangını sonucunda kaybedilmiş orman alanı miktarına ulaştı. Şimdi rakam hatırlamıyorum ama yani milyonlarca hektar e, ormanımız yandı. Bütün Ege sahili, hatta Akdeniz sahili, işte Antalya tarafı, orası burası daha önce yanmamış yerler, hatta Kuzey Ege'ye kadar çıktı bu yangınlar. Cumhuriyet tarihinin ve yakın tarihin ve bildiğimiz tarihin en yüksek orman yangınıydı. İşte bunu küresel ısınmaya bağlayan oldu, o oldu, bu oldu falan filan ama esas mesele şuydu. Bunu da e, Haziran ayında ilk yangına e, Marmaris yakınlarında, Selimiye yakınlarında tanıklık etmiş ve e, olan biteni o sırada sosyal medyadan aktarmış biri olarak ilk de ben yazdım galiba.
Yangınlara helikopterlerle müdahale edildi. Ve dedi ki kardeşim uçak yok mu? Nasıl uçak olmaz? Meğerse Orman Bakanı, dönemin Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, bir kardeşi FETÖ'den içeride biliyorsun. Ee, çıktım ondan da haberim yok. Ee, FETÖ'cü olarak yargılanmıştı. Bekir, Orman Bakanı Bekir Pakdemirli demiş ki bu uçak e, uçağa gerek yok. Biz bir işte ihale yapalım. İhaleye de işte birileri girmiş. Helikopterlerle bu yangını söndürme konusunda anlaşmışlar. Helikopterlerle bu yangınların söndürülemeyeceğini bütün dünyayla biliyor. Yani mesela Amerika aptal, bütün Avrupa aptal, bütün Akdeniz çanağındaki Avrupa ülkeleri beyinsiz. Bir tek bizim Ekrem Pakdemirli'nin, Ekrem Pakdemirli diyorum, Bekir Pakdemirli'nin kafası cillop gibi çalışıyor. O demiş ki helikopterle söndürür. Uçak taşıyor yedi sekiz ton, üç ton, beş ton, hatta uçağına bağlı olarak çok çok daha fazla. Helikopter taşıyor bir ton, bilemediğim bir buçuk ton. Alıyor, getiriyor, pat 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 daha yavaşladım, pat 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 bir yere atıyor. Uçak geliyor, dalıyor, geçiyor, gidiyor, alıyor, geliyor, çok daha hızlı. Peki niye uçak? Neyse, sezonun yarısını geçtikten sonra, ormanların büyük bölümü yandıktan sonra Rusya'dan uçak uçak kiralamaya karar verdiler. Bu kira işinden bir şey vardı, o kiralamalar birine mi yaptırılıyordu, birileri oradan yolunu mu buluyordu, bunları bilmiyoruz. Abi yolunu buluyorduysa bile, ya o uçaktan da bulsun yolunu kardeşim. Yani biz sizin yolunuzu bulmanıza bir şey demiyoruz. Yani artık alıştık yol bulmaya, herkesin kendi yolunu bulmasına da. Bari uçakla bulsun, yangınlar olmasaydı. Ve o zaman Bekir Pakdemirli, ya bu T H K uçakları nerede, bunlar yıllardır başarıyla kullanıldı dediğimiz zaman dedi ki bunlar hurda. Dedi ki ya uçağın hurdası olmaz, bak bunun benzerleri Fransa'da uçuyor, Almanya'da uçuyor. Hatta bize o sırada e, Yunanistan'dan galiba gelmişti. Yunanistan'dan geliyor, bizde her yerde uçuyor. Daha eskileri uçuyor. bin dokuz yüz altmış beş modelleri uçuyor. Bizimkiler niye uçmuyor? Bunları uçurmak çok büyük maliyet. Uçuramayız zaten. Tehlikeli bilmem ne falan filan. O zaman işte biz de işi bilenlere sorduk. Diyor ki bu uçaklar çok kolay onarılır, yapılır falan filan. Ama sonra ortaya çıkacak T H K zaten T H K'nın içine edilmiş. T H K yolsuzluklar, şey, Ünsal Ban meselesi biliyorsunuz zaten işte. Yani Ünsal Ban'ı T H K üniversitesinin başına getiren bir T H K'dan bir şey de olmaz yani. T H K içinde de bir sürü rezillikler olmuş falan. O uçaklar da bir kenarda kalmış. Ama T H K'nın başına, Türk Hava Kurumu'nun başına düzgün yöneticiler gelince ya da işte siyasi otorite bu işi siz yapabilirsiniz deyince bu uçaklar dışarıda da değil. Yerli ve milli TUSAŞ, Türkiye Uzay ve Havacılık Sanayi, işte bu T A İ'nin şeyi, yeni e, Türkçe adı, bu uçakları onardı, elden geçirdi. Şimdi o uçaklar vızır vızır uçup orman yangınlarını patır patır söndürüyorlar. Merak ettiğim şu, Ekrem Pak, e, Bekir Pakdemirli, sürekli babasını anıyoruz e, adamın. Bekir Pakdemirli. O yanan her bir ağaç için, o gün lüzumsuz yere yanan, senin bu uçaklar hurda dediğin ve uçurmadığın uçaklardan dolayı yanan her bir ağaç için vicdanının herhangi bir yerinde bir nokta sızlıyor.
Bundan dolayı bir utanç duyuyor musun? O yanan ağaçlar şimdi ne olsun? Yazık değil mi? Günah değil mi bu ağaçlara? Demek ki bu uçaklar uçuyormuş. Demek ki o gün üç beş kuruş para harcasaydın o ihaleleri milyarlar, milyonlar e, vereceğini, bu uçakları bir elden geçirseydin hiç olmazsa yerli ve milli T H K'nın e, uçakları yerli ve milli ormanlarımızı söndürürdü. Değil mi?
Aynen öyle.
Demek ki milyonlarca hektar alan boşu boşuna yanmış.
Maalesef. Biraz daldan dala atlıyor gibi olacağım ama Fatih Bey.
Atla.
Bugün e, Celal Şengör'ün bir videosunu gördük. Daha doğrusu dün gördük.
Dün gördük doğrusu, bugün de cevabını yazdım.
Aynen. E, yapay zekayla sesi taklit edilerek e, bir ilahi, ilahi söyletilmiş.
Bir ilahi söyletilmiş.
E, Celal Şengör, C, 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 <laughs> Celal Şengör hocam da buna e, oldukça sinirlenmiş.
Biraz da kötü bir ilahi galiba. Böyle dedim hiç güzel değil ya. Kim yazmışsa. Evet.
Ne diyorsunuz? E, çünkü ben şöyle bir şey gördüm. Ya işte bu şakadır. Hani Celal hocam niye bu kadar sinirlenmiş? Bu espridir.
Doğru.
E, niye işte dava açmış? E, niye bu kadar e, agresif yaklaşıyor gibi bir yaklaşım var. Sizin düşünceniz ne? Açıkçası ben Celal Bey'in ağzından
Şimdi, şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, dün, bu, dün biliyorsun ben şeyle buluştum. Ce, e, Celal Şengör'ün oğlu Asım'la buluştum. Asım benim kardeşim, e, canım ciğerim, e, iyi de bir bilim insanı. Şu anda işte E T H mezunu, şimdi de daha sonra e, doktorasını, e, yüksek lisansını ve doktorasını yaptı. Amerika'da San Francisco'da bir, bir üniversitede, bir enstitüde çalışıyor, bir üniversitede çalışıyordu. Sonra oradaki e, hocası Tel Aviv Üniversitesi'ne geçince o da hocasıyla beraber Tel Aviv'e geçti. Şimdi orada genetik üzerine e, biyologtur, e, biyoloji okumuştur şey e, Asım. Bir araştırma e, yapıyor. Neyse, Asım İstanbul'daydı. E, Asım'la buluştuk. Niye buluştuğumuzda sır değil. İşte bizim bu YouTube e, kanallarından bir tanesinde e, Asım'ın bir bilim ve teknoloji e, programı e, yapmasını işte konuklarıyla, kendisiyle dünyada teknoloji ve bilimde yeni neler oluyor onları anlatması için Asım'la böyle bir e, görüşümüz vardı. Büyük ihtimalle, e, büyük ihtimalle yüzde yüzde yapacağız bunu. E, sadece Asım'ın diğer çalışmalarına sekte vurmayacak şekilde. Çünkü şu anda e, üzerine çalıştığı konuda başarılı olursa büyük ihtimalle Nobel alabilecek bir alanda bir e, ilerleyişi var. E, bir fikri ve bir etrafında çalışması var. Neyse böyle Asım'la otururken dedim ki bak dedim babanla işte bugün böyle bir şey yapmışlar e, diye Asım'a gösterdim. Asım da bunu e, Celal'e e, yollamış. Tabii Celal çok sinirlenmiş. Beni aradı. Dedi ki bu kadar sinirlenecek bir şey yok dedim. Dedi ki bak dedi. Çünkü ben olsam dava açmazdım, açık söyleyeyim bunu. Niye açmazdım? Eh derdim, ne, neler diyorlar. Fakat Celal'in mantığı doğru. Celal'in yaptığı aslında galiba daha doğru. Bilemiyorum. Yine de e, herkesin düşüncesi farklı olabilir. Dediğim gibi ben açmazdım ama Celal de şöyle diyor. Diyor ki kardeşim diyor. Bir insanı yapmadığı, söylemediği, konuşmadığı, düşünmediği şeyleri Yapay zeka veya başka bir e, yolla inandırıcı ve ger- gerçekçi biçimde düşünüyormuş gibi, söylüyormuş gibi, yapıyormuş gibi göstermeye başlanırsa bunun sonu gelmez. Haklı mı?
Haklı.
Haklı. Yani diyor ki şimdi diyor mesela bana bunu yaptılar. Ben bunu diyor şaka gırgır diye diyor gülerek geçiştirebilirim. Haklısın diyor. Ama yarın diyor bambaşka şeyleri bambaşka birine yapabilir. Mesela diyor bu videoyu burada diyor ben ilahi okuyorum. Peki diyor bu videoyu böyle yapıp da birisi diyor mesela benim diyor birilerine küfür ettiğimi, dini aşağıladığımı falan yapsalardı ne yapacaktık diyor. Veyahut da diyor bırak beni diyor. Git başka birine. Mesela diyor Diyanet İşleri Başkanı'nın diyor dinle ilgili olumsuz şeyler söylediğini, ya bu din aslında bilmem nedir falan filan dediğini yapsalar ne olacak diyor. Mesela o zaman diyor Diyanet İşleri Başkanı bu şakadır deyip geçiştirecek miydi diyor. Haklı mı?
Haklı.
Haklı. Yani şaka var, şaka var. Şaka var, kaka olmaya çok müsait. Şaka var, şaka olarak kabul edebilir. Burada Celal'in davranışı aslında ilkesel bir davranış. Yani evet bugün üstüne gülünebilecek, yani Celal'in takke giydirip e, ilahi okuması üstüne gülünebilecek bir şey gibi olur. Çünkü Celal ateist olduğunu açık açık söyleyen birisi olarak. Ama bunun zaman içinde nerelere, içinde nerelere evrilebileceğini, ne gibi belalar açabileceğini insanların başına, sadece Celal'in değil başkalarının başına. E, o yüzden Celal aslında geleceğe dönük olarak bu nevi kötüye kullanımların, bu nevi teknolojinin insanları zarar verici olabilecek yerlere doğru sürüklenmesinin e, önünde bir hukuki emsal, bir örnek oluşturmak e, istiyor. Yoksa buna çok kızdığından olduğunu zannetmiyorum. Sadece bunun gidebileceği yerlerin tehlikesini gördüğü için bu davayı açıyor.
Açıkçası Fatih Bey, bu artık çok kolay.
Çok kolay.
Benim sizin sesinizi kopyalayıp, çünkü sizin çok fazla arşivde görüntünüz ve sesiniz var.
Görüntünüz var, çok sesim var. Galiba iki yüz kelime konuşturuyorlarmış ve o iki yüz kelimeden her şeyi yapıyorlarmış sonra.
Ya biraz daha fazla olabilir ama iki yüz şey için, alt limit için aslında aşağı yukarı yeterli oluyor. E, tabii sizin saatlerce kaydınız olduğu için yani bir gün içerisinde istediğimiz her şeyi yapabiliyoruz aslında.
Binlerce saat konuşmam var benim. On binlerce aynı. Al ne istersen yap. Aynen.
Artık geldiğimiz nokta o. O yüzden ben de ilkesel olarak
E, Celal'in yaklaşımı tamamen ilkesel orada. Yani bunların, bunun diyor şakası olmaz.
öyleyse e, pazar günü daha keyifli bir
Olur, pazar günü de daha keyifli bir şey bulur konuşuruz inşallah.
sohbette görüşmek üzere.
Tamam, sağ ol, iyi akşamlar.